Mevzune bu hafta haftanın mekanı çok ilginç bir yerde. Her yeri biz ayna göreceksiniz. Ay, görüyorsunuz. Ayna gibi de güzel insan sevgili.
Seyhan Genç.
Ee, nasılsın, iyi misin?
İyi Kadir abicim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Seyhancığım, nereden geldi bu iş aklına?
Ee, ya pandemi döneminde böyle bir açı keşfettik. Zaten biz turizm işi yapıyorduk. Turizm sektörü pandemiyle beraber sönünce biz de yeni bir fi- iş fikri geliştirelim dedik. Aklımıza ayna geldi, boy aynaları geldi. Özellikle Türkiye'de böyle bir açık vardı. Ee, belli bir kesimin alabildiği aynaları aslında herkesin alabileceği kıvama getirdik.
Öyle bir tasarım aynalar var ki bu fikirler, bu tasarımlar sen mi yapıyorsun yoksa bir ekibin var mı?
Ya e, ben yapıyorum, ekibimiz de var tabii. E, Ben zaten e, lisede ayakkabı tasarım okumuştum. Sonradan moda tasarım falan da okudum. Tasarımları özellikle ben kendim yapıyorum. Yani çoğu tasarım bana aittir. Hani e, daha güzel nasıl olabilir, nasıl farkındalık yaratabiliriz, nasıl Türkiye'de olmayan işleri burada yapabiliriz kısmında e, böyle bir e, fikir geliştirdik.
Peki Bayrampaşa'da yeriniz.
Evet.
Bu arada dediğimiz gibi haftanın mekanı Bayrampaşa'dayız. Ee, ve kaç çeşit ayna var? Tasarımlar çok farklı tasarımlar. Bu arada siz e, biz konuşurken e, görüntüde göreceksiniz aynaları. Evet.
Ya aşağı yukarı böyle yirmi tane falan modelimiz var. Ee, özel üretim de yapabiliyoruz tabii ki. Hani e, özel kişiye özel üretimler yapabiliyoruz.
Kişiye özel diyorsun.
Çok sayıda ünlü isimle çalıştık. Ünlü yani işler yapıyoruz. Yurt dışına çok gönderiyoruz. Kesinlikle yurt dışındakiler şunu düşünüyor. Acaba e, ayna alsam kırılır mı? Ya da şehir dışındakiler bunu düşünüyor. Ama kesinlikle kırılmaz. Çünkü biz özel sandıklama yöntemiyle çalışıyoruz. Ee, ve e, V I P kargolarla kapıdan kapıya teslimat sağlıyoruz.
Peki e, internet satışınız var.
İnternet satışımız var.
E, bütün ülkelere var mı?
Bütün ülkelere var. Yani yeter ki istesinler.
Peki çok yakın zamanda da bir şube açacaksınız inşallah.
Evet.
Bayrampaşa'da bir şube açacaksınız inşallah.
Bayrampaşa'da.
Peki bu işlerdeki en büyük özellik ne sizce?
Bu işlerdeki en büyük özellik görebilmek.
Neyi gördün sen?
Ya ben e,
Mesela o kadar tasarım farklı aynalar var ki ışıklısı var, ne bileyim e, yaldızlısı var, farklı farklı şeyler var.
ben sadece şöyle belli bir kitleden çıkıp e, işte atıyorum on sekiz on dokuz yaşında bir kızın da e, hayaline dokundum. İşte e, otuz beş kırk yaşında bir hanımefendinin de hayaline dokundum. E, bir mimarın e, aklından geçebilen şeyleri yapıp mimarların aslında istemeden biz bu işi yaptık, aa biz de bunu arıyorduk dedikleri bir noktaya bastık, temas ettik.
Peki buradaki nokta şurası. E, Türkiye'de böyle bir açık var mıydı?
Kesin, kesinlikle vardı.
Var mı sence?
Biz de bunu pandemi döneminde fark ettik zaten. Ee, bayağı büyük bir açık vardı. Ee, sadece belli başlı firmalar yapıyordu ve yük- fiyatları çok çok yüksekti. Biz de e, maliyetlerimizi en aza indirerek, tabii ki de kaliteden hiçbir şekilde ödün vermeden e, bütün halka yaydık bunu. Herkesin alabileceği aynalar yapmaya başladık.
Peki kese deyince de dediniz ya maliyet. Kaçtan kaça kadar ayna var mesela?
Ya bizde bin liradan başlıyor, on beş bin liraya kadar ayna var. Ama tabii Bu tamamen özel işlerde geçerli. Yani iste, mesela müşteri isterse biz el oyması güzel birebir aynalar yapıyoruz. Ee, krom kaplamalı, gold kaplamalı metal aynalar yapabiliyoruz. Onun dışında e, uzaktan kumandalı ledli aynalar yapabiliyoruz. Ee, renk kartelası atıyoruz zaten o tarz işlerde. Müşteriler kendi renklerini kendileri seçiyorlar. Kendi ışık renklerini kendileri seçiyorlar. Ve e, hep böyle paslaşarak ilerliyoruz.
Peki e, en büyük hayalim bu muydu yoksa turizmden bir an dönüş yaptı? Şu var mı? Ya keşke bunu daha önce yapsaydım bu iş diye.
Ya kesin, kesinlikle var.
Dediğim var mı?
Ee, ya turizmde de mutluydum ama e, burada yeni bir şeyler üretmek, yeni bir şeyler e, yapmak, insanları mutlu etmek, kadınları özellikle mutlu etmek beni çok mutlu etti.
Peki ayna senin evinde çok kullandığın bir şey mi?
Ee, ya iki tane aynam var benim. Bir tane konsol üstü, koltuğun üstüne koyduğum aynam, bir tane de boy aynam var. Ee, tabii ki de herkesin kullandığı e, bir ürün olduğu için her eve lazım diyorum yani.
Peki kendinden yola çık. Hem cinslerin veya diğer cinslerin. Yani kendim erkek, işte bayan cinslerin. Ayna sence en çok erkek mi kullanıyor, bayan? Bunun araştırması yaptın mı?
Ya tabii ki de bunu e, Instagram bize veriyor. Veriler ortaya çıkıyor. En çok hangi yaş aralığı aynalara talep gösteriyor. Bizdeki şu an potansiyel e, kesinlikle ama kesinlikle yirmi beş otuz dört yaş arası inanılmaz bir talep var yani. Ve e, tabii ki de kadınlar yüzde yetmişle ön plandalar.
Peki en büyük hedefin bundan sonra yapacakların nelerdir?
Bundan sonra yapacaklarım nelerdir? Zaten şimdi e, yeni bir mağaza açıyoruz. Mobilyacılar sitesinde, ismini vermeyelim.
Evet. Evet.
Ee, ondan sonra e, şubeleşmek ve e, yurt dışına aç, zaten satıyoruz ama daha çok açılabilmek.
Peki son neler söylemek istersin?
Neler söylemek isterim? Buraya geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, bir sözüm de kadınlara olsun.
Buyurun.
Ee, kesinlikle ama kesinlikle kadınlarımızı üzmeyelim. Ee, onlar bizim için çok değerli. Onlar ne istiyorsa onu yapalım. Ben de elimden geldiğince e, indirim yapacağım tabii ki de sizlere özel. Mavi Karadeniz ailesine özel bir indirimimiz de olacak.
Peki Mevzuni'ye özel e, sevgili kardeşim indirimi yapacak. Unutmayın, annen de bir kadın. Teşekkür ederim.